Bedo bu ne? Ben seninle doğu girmem, görüşürüz. Bak samimi söylüyorum, hiç yakışmamış Bedirhan.
Yeter ya.
Kanon bak, farmıma bak, farmıma bak, farmıma bak.
Bir aydır oyun oynamadım. <laughs> Farm'a bak.
<laughs> Aldım aldım. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Bu kadar kill'den sonra tamam. Gidebiliriz. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu an yeni bir sponsorumuz var. Kabasakal Online. Onlarla beraber çok tatlı bir görüşmemiz oldu. Kendileriyle güzel bir çalışma yapacağız. Şu anda 10.000 RP'lik bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için benim referans linkimden kayıt olup daha sonradan hiçbir bedel ödemeden çekilişe katılabiliyorsunuz. Bir tane 3600, 4 tane 1700 RP çekilişi var. Kayıt olun Kabasakal'a bakın. İsterseniz çekilişe katılın. Kabasakal'da şu an indirimli RP var. Artı benim Creed kodumu yazarak satın alım yaparsanız %5 ekstra indirim alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Devam edelim şimdi. Bedo bu ne? Ben seninle doğu girmem, görüşürüz. Bak samimi söylüyorum, hiç yakışmamış Bedirhan. <laughs> Yani gerçekten elini çek, elini. Elini çek! <laughs> Ay yanaklar da çıkmış böyle, yukarı bak bakayım. Yukarı bak. Bak bak iyice yukarı bak. Tavanda sanki şey var. Heh. Aşağı bak. Sağ sol yap bir de. Bir de şimdi şöyle gıdını çıkaracak gibi böyle boynunu geri at. <laughs> Güzel. Bedirhan bu tip ne?
Sen ne yaptın?
Ben kayıt aldım ama senin sesini vermeyi unutmuşum. Sıkıntı yok. Bir selam söyle. Selam söyle, selam. Alo! <laughs> Takıldı. 31. Hadi video video. Aa Bedirhan. Vi oynayacağım. Hangi ürünlerle girmem gerektiğini bilmiyorum. Nasıl bulabilirim? Aha buldum. Senpai'de ürün tanıtımı var. Aa Vi için oynanan ürünler bunlarmış. Pro'ların ürünleri de var. Normal ürünler de var. Neredeyse benzer. Ben en iyisi tek tuşa basıp bunu aktarayım. Bakayım. Harbiden de oldu. Helal olsun. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bu çocuk Bedirhan'ı dinlemeyeceğiz ve bir oyuna girdik. Vi oynayacağım. Vi oynamamın sebebi böyle Senpai'de takılıyordum. Ormancı karakterlerde ne güçlü diye meta'ya bakıyordum. %54.45 win rate'de Vi şu an ormancı metasında S tier olarak gözüküyor. Ben de sizlere bir videosunu yapmak istiyorum. Bu Vi'ın biliyorsunuz Vi Arcane'de falan gösterime girdikten sonra bayağı popülerleşti. Aynı zamanda şu anda güçlü gözüküyor. Burada sonuçta oyun içi gerçek istatistiklere bağlı olarak çekiyor. Senpai'den otomatik rün aktarımı, eşya dizilimi aktarımı, işte meta şampiyonları veya bilmediğin herhangi bir şampiyonu şuradan seçip onun hakkında bir sürü bilgi elde edebiliyorsun. Atıyorum biz burada mesela Akali'yi seçtik. Akali hakkında bir sürü bilgi edinebiliriz. İşte hangi ürünlerle oynanıyor, hangi eşyalarla oynanıyor, yetenekleri neler falan filan. Senpai'yi indirmek için açıklama kısmına bakabilirsiniz. Yani gerçekten güzel bir uygulama. Hala kullanıyorum. Adamlar bana hala sponsor çünkü güzel bir bağ var aramızda. Sizinle benim aramda olan bağ gibi. Mesela bu bağ benle Bedirhan arasında yok.
Her neyse arkadaşlar, çok da şey yapmayacağım. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Vi oynayacağız. Ben bu arada yayınlarda da Vi oynamışlığım var. Gerçekten güzel ve keyifli geçiyor yayınlarda da. Yayınlarda Twitch TV Creed adresine, oraya da bakmayı unutmayın. Şimdi başlayacağız. Tek atan güzel bir Vi oynayacağız. Bu arada siz görmüyorsunuz ekranda ama şu şekilde gördüğünüz gibi hangi yeteneği atlatacağımı da gösteriyor. Yani Senpai de yetenek geliştirme sırasını da gösteriyor ona göre. Devam ki. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladık. Bediran, bu maçta her öldüğünde senin o güzel tipini ekrana yansıtacağız. Zaten öyle deme bana, sen maçın başında öyle açtın tipini, jilet durmuşsun, sinek kaydı olmuşsun kardeşim.
Abi yapma ya.
Selamünaleyküm.
Sen dedin bana.
Ben hiçbir şey demedim sana. Hadi işine. Şimdi arkadaşlar TR'de normal dereceli bir oyundayız. Vi'yi tek atan güzel bir build'ini yapacağız. Rünler zaten keskin sağanak girdik. Normal bir rün. Bediran var yanımda. Bediran hoş geldin. Tamamdır.
Hoş buldum abi.
Bediran'ı çok özlediğinizi söylemiştiniz. Bu arada videolar tam gaz devam ediyor ama 2 saniyenizi ayırıp bir like atın. Videolarının etkileşimimizi koruyalım arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak E başlayacağız. 3 level olayım hemen bence ormanda. Sonra direkt bota falan gank atalım. Çünkü bot lane'in kaçma yeteneği yok. O yüzden onlardan kasarız. Kararmalı build yapacağım ama isterseniz böyle dayanıklı, işte üçlü kuvvetli veya bu Divine Sunderer. Türkçesi ne Bedo?
İlah sindiren.
Veya bu ilah sindirenle beraber build yapabiliyorsunuz. O da bayağı dayanıklı oluyor. Şimdi şuradan 3. seviye olup aşağı gidelim. Bu arada mid lane'im bana mid saldı. Jungle saldı. Ona bir 400 RP atacağım. Adamın dibi. İçimden geldi. Oğlum Arcane'de Vi'yi gördükten sonra yemin ediyorum bak izlerken dedim ki ben bunun main'i olacağım diye. Harbiden en yüksek win rate'e sahipmiş ya. Geldim anasını satayım, geldim. Geldim geldim. Gel. Ah be. Neyse güzel. Yani erken oyunda böyle gank atmak güzel oluyor Vi'da. Çünkü Flash'le beraber %90 kill alabiliyorsunuz. Vi'nin amacı zaten direkt gank atıp kill almak ve şöyle söyleyeyim size, 6. seviyeden sonra çok rahat bir şekilde ultiyle herhangi bir koridordan da kill alabilirsiniz. Şimdi Shaco'ya dikkat edelim, bunu alalım. Mid'e geliyorum. Benim gibi 3. seviyeyi direkt kasarsanız ve gankler başarısı çıkarsa geri düşersiniz ona göre. Adamsın sen. Hemen koridorunu ittirmeye yardımcı olayım. O nasıl bana vurdu? Alır mıyım? 345'te koşuyor. Aa, alamam. Şimcik. Shaco bot lane'e gank atacak. Onu hemen karşılamaya gidelim. Geldim geldim, bota geldim. Shaco geliyor. Lütfen dikkat edin. Hayır ya. Geldim anasını satayım, geldim. Senin flash'ın yok ki. Onu da alacağım. Çok güzel be. Oğlum Shaco da ölseydi çok iyi olurdu bu arada. E'yi en son atmam lazım sanırım da neyse. Şimdi arkadaşlar ben West'te Master üstü Elo'da oynarken genelde ilah sindirenli build yapıyorum. İsterseniz üçlü de alabilirsiniz ama kararma da öneriliyor ve gerçekten kararma da güçlü ve güzel. Sıfır şaka. Sadece daha dayanıksız oluyorsunuz ki daha önceden Lars'ın karşısında Vi oynadığım bir maçı YouTube'a atmıştım. Zaten oynadığımı söyledim. Bakalım nasıl olacak.
Bence bu kadar yüksek win rate ve bu kadar güzel bir build'de siz de güzel oyunlar çıkarabilirsiniz ama ilah sindireni de deneyin. Let's go. Burada 5 olalım. Bu şekilde orman kesiliyor. Özellikle kuşlar. Böyle direkt hızlı alabiliyorsunuz. İlk önce Q fullüyoruz. Çünkü süresini azaltmamız lazım. Şimdi burada bir geri çıkarsan sen. Kanka geri çık, ben alacağım onu. Ya bu adamda iş yok. Belki gank yer diye bekliyorum. Yoksa gank atamayız buna. Aga top lane'e gank lazım mı? Bedo hiç konuşmuyorsun. Geldim.
Lazım abi gel.
Gel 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 gel. Sen niye Tahm Kench oynuyorsun oğlum? Totem yok, girdim ben. Ultisi var mı?
Var.
E sen ne yapacaksın? Ben buraya geldim. Var mı bir şey yapacağım mı?
Yapacağım.
<laughs> Yemin ediyorum kanon, bak kanon demesen aklıma.
Ah, Allah'ım yeter ya. Ya bir ay geçti ya. Bir aydır oyun oynamadık ya.
Farmıma bak, farmıma bak, farmıma bak.
<laughs> Benim farmıma bak.
<laughs>
<laughs>
Tamam bir şey diyeceğim. Evet bir aydır neredeyse dua atmıyoruz ama kanonu çalmayı özlemiş. Oğlum sen demesen çalmayacaktım. Beni şey yapma. Zaten oyunu artık eğlencesi yok.
Tamam gank var mı abi? Bizi alsın, bizi alsın.
6 olamayacağım. Ya kill çıkaramıyorsun ki oğlum. Boşuna getirteceğim beni.
Çıkaracağım, çıkaracağım. Ultim var.
6 olup geleyim mi? Tamam.
He. Ne yapsam biliyor musun? Ben seni çalıda yiyeceğim. Bir an adamın üstüne atlayacaksın, ulti atacaksın abi.
Hı. Tamam.
Ben de W atacağım.
Tamam. Böyle Bediran böyle plan yaparken ekrana tipini çıkarırsan editör kardeşim sevinirim.
Hayır lütfen ya.
Geldim.
Orada atıyor ama.
Beni şuradan yersin. Dur arkandan ye beni. Ama bence başarılı çıkmayacak da neyse.
Tamam. Hayır gel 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 sen buraya gel gel gel.
Adamın ultisi var.
Gel.
Tamam hadi hadi hadi.
Bekle. Go.
Hadi vursana.
Flash atacak yere. Ah be.
Oha. NT diyebilir miyiz buna yoksa?
NT'di ya. Sen o stun'ı yediğin için abi kötü oldu da yani yememen gerekiyordu.
Yemin ediyorum senin yüzünden burada 5 dakikadır 3-0'ım kill çıkaramıyorum Bediran. Hafif keko erkek var karşıda, geldim. Oğlum keskin sağanak oynuyorum Allah'tan. Şu adamın minyonlarını almayalım da. Yani koridor oyuncularının farmını çalmamaya özen gösteririm. Bakalım bu var mı? Hangisi? Çarptı. Çarptı. Al onu. Al onu be. Adamsın sen alırsan. Aa! Öldüm. Onu da kesemedi. Nasıl öldüm lan? <laughs> Ejder alayım çünkü iyi bir ormancıyım. Oy neredesin? Seni de aldım. Oğlum bu çar 10 numara ya, yemin ediyorum. Aldım aldım. Aldım abi. Bu kill güzel oldu, almak istiyordum. Eşya bitirmek istiyorum. En azından biraz kasalım da ne kadar vuracağım, nasıl tek atacağım merak ediyorum.
Kesersin ya abi orayı bence.
Abi. Nasıl kesebilirim anlamadım ki.
Neyse bizimkiler alacak oraya ya. Çok vuruyor oğlum Shaco ya. 2 asist aldım. 1.
Oy.
Oğlum Sylas oyuncu oyuncu onu da aldı ki. 2, 1, 0.
Arkasına. Arkasına at. Aa, helal be.
Abi bot lane'de free kill var. Ben hala senin yanına geliyorum ya. Geldim. Bu birazcık daha dayanıksız ama iyi vuran bir build'miş. Hadi keselim şurayı. Gözüktük galiba. Çok vuruyorum ya. Bunu salayım mı? Neyse ya. Ya aslında kill salmam lazım ama taşırım diye düşünüyorum. Yoksa çok önemli değil ya. Bir de Xerath'a kıl oldum. Sabahtan beri onunla beraber ölüyoruz. Neyse devam ki. Bunu direkt alır mıyım ya Shaco gelmeden? Aldık. Kata gelebilir. Çok güzel abi. Bir şey diyeyim, ben burada bekleyip bir kill daha alabilirim. Hatta beklemeyelim. Ah be. Eş altımdan kaydı. Aa ormanımda. Ormanımda ormanımda. Ormanımda ormanımda go. Oy aldım oğlum sonunda seni ya. Yat aşağıya. Sabahtan beri bu adamla uğraşıyorum yemin ediyorum. Bu arada bende bayağı para olmuş. Böyle bir yomu bitmişken gidip alayım. Ya da istiyorsan mide yakalım gel. Oğlum bayağı güzel vurdum ona ya. Yok mu başka bir şeyler? Ah be. Neyse. Kedim gösterirsen atlarım ona. O adamı göster. Burası çok karışacak Bedo. Ultim var değil mi?
Var.
Beni ye. Adamı değil. Aldım birini, beni yemen lazım. Çok güzelsin. Ben kaçıyorum maalesef. Belki dönerim. Belki. Kata geliyor, saldım. Güzel güzel. Bak şimdi 11. seviye oluyorum. Fena vuracağız Bedom ya. Neyse sıradaki kill sana gelsin. Ne diyorsun Erencim?
Gayet güzel bence.
Full AD kasınca böyle oluyor bu çar ama full AD kasmasan da iyi yani. Şimcik. Bedo ben eşya almaya gidiyorum. Tahsildar falan diyorlar buna. Ama ben gecenin kıyısı mı tahsildar mı bilemedim. Hadi tahsildar ama. Geldim mi de geldim. Oğlum psikopat bir çar lan bu keskin sağanakla. <laughs> Hepsini keseceğim. Bir şey diyeceğim. Farkındayım. Çok kill aldım da umarım buna değer. Değer ya. Limit test yapalım arkadaşlar. Ne diyeyim. Bediran seni coverlıyorum kardeşim. Bana girdiler.
Öldü.
Oha! <chuckles>
<laughs> Oğlum kastım boşuna almadık killleri, dur. Hangisi?
Bir tane var zaten.
Oğlum az daha gidiyorduk ya. Nerede bu? Oha! O ne? O kadar vuruyor mu lan bu çar? Neyse helal aldı. Bak burada adam var.
Selamünaleyküm çakalım ona o zaman.
Aleykümselam.
Tamamdır.
<laughs> Tamamdır. Oğlum çok iyiymiş lan bu Vi. Bu arada bak böyle görüyorsunuz tek atıyorum ama çok kırılgan olduğu için çok dikkatli pozisyon almanız lazım. Alırsınız oynayamazsınız. Pozisyon yüzünden olabilir. O yüzden dayanıklı build'ini yapın. İlaç sindiren işte Sterak, ölümün dansı, Karabalta, koruyucu melek. Ne diyorsun sen ya? Bu kadar iyiyse kardeşim herkes Vi oynasın. Bu ne? Bu ne bu? Gel bakayım sana bir şey deneyeceğim. Gel. Aga. Peki. Öldüm galiba. Oğlum bu şaka da çok güçlüymüş ya. Kanser oldum ya. Ya Xerath. Helal. Sterak alacağım sanırım ya. Ne alak Bedo? Serilda'nın garezi var.
Bilmiyorum ki ya. Serilda'da falan Essence olabilir.
Oğlum. Ah be.
Ah be.
Ah be, can gelecekti Zafer'den. Çok yakındı ya. Aga tek atıyoruz da tek yiyoruz. Ben bir koruyucu melek alacağım. Nasıl yani? Oğlum felaket vuruyor da bu sefer Ozonya ile seni kandırdım kardeşim. <laughs> Bunu hak ettin, tek atıyorsun, kanser oldum yani. Ben saklandım, beni görmediler Bedo. Şimdi orada bir aptal aptal hareketler yap, yanına birini çek. Tamam mı? Gelen adama ben kayacağım. Geri git baya. Tamam. Gidebilirsin. <laughs>
<chuckles> Bunu salsana. Heh, tamam. Alamazdı sana bu klonu.
Oğlum yok. <laughs>
<chuckles>
Ne diyorsun ya? İstiyor musun mavi? Al al.
Ya istemiyorum.
Peki. Kardeşim peki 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 peki.
<chuckles>
Tamamdır.
Tamamdır.
<laughs> Tamamdır. Güzel şampiyonmuş abi. Beğendim. Ben bu kadar tek attığını bilmiyordum.
Allah tamam.
Serilda ile bakalım nasıl vuracağız. Haydi bakalım. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Aynen öyle. Devam edelim arkadaşlar. Bu kadar kill'den sonra <laughs> güzelmiş. Oğlum nasıl vuruyor bu çar ne? Arcane sonrası.
Anlaşıldı.
Ha?
Evet.
Demek büyüyünce böyle olacakmış vay. Var mı Lux? Lux.
Nasıl yani? Niye spoiler verdin ki abi? Ben izlememiştim.
Bir spoiler vermedim gerizekalı. Büyüyünce böyle mi olacak acaba dedim.
<chuckles>
Tövbe tövbe ya.
<laughs> Zevkli mi ya?
<laughs> Oğlum bilmiyorum, çok iyi.
Eğleniyor musun?
<laughs> Bayağı eğleniyorum bu arada.
<chuckles> İnsanlara Q düz vuruş atıyorsun abi. Bu ne?
Evet, bayağı eğleniyorum. <laughs> Tam kençle mi? 2-5-3 oynuyorsun. 43 kill var. 5 kill katkısı yapmışsın. Utanmıyor musun?
Yo. <chuckles>
İnanılmaz. Az daha çaldırdım sandım ha. Şimdi iki eşya satın alayım. Dur bakalım. Kronometreyi sat. Şöyle bir AD, şöyle bir iksir. 426 AD ile koşuyorum. Let's go. Geldim geldim. Dayan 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 dayan. Attın ultiyi. Kime tuttu? Anasını satayım. Şunu alalım aşağı. Tamam, var mı başka? Seri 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 seri.
Abi buna bakabiliyor musun ya? Yarım saattir kovalıyorum.
Kesin buraya geldi. Bir dakika kardeşim. Ben şaka oyuncularını tanırım. Tamamdır.
Burada. Shaco burada.
Geldim.
<chuckles>
Of.
Helal be. Aa sen çıkabiliyor musun?
Güzel koyuyor ya. Evet, sağ klik atsam çıkabiliyorum. Senin gibiler beni trollemesin diye öyle yapmış. Katarina bottaki farmı almak için yavaş yavaş ilerler ve karşısına bir anda Vi gelir. Totem attı. Nasıl yani?
Çıkamıyorum.
Geldim geldim geldim. Gördüler beni ama. Al onu al. Aga alamadım mı? Xerath. İki vuruş ölmesi lazım. Tamamdır. Güzel abi. Heh, narı almış sonunda. Ona bıraktık ya. Aa, 27 kilim var. Az kalmış.
Ne? Karşıdaki killine bak.
Bir dakika. Adamların 31 kill.
Gel abi.
Tamam, çıktım.
Ah be. <chuckles>
Bediren bana 3 kill lazım ya. Nasıl alırız? O bildiğin solo queue'yu yok ettim lan. Bu kadar iyi miymiş ya? Burada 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 burada. Aldım. Bir tane daha. Aa! Bediran. Gir içeri gir.
Nasıl içeri?
GG. Abi aşırı iyi bir oyundu. Hasar tablosuna bakmadan geçemeyeceğim. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar bu arada Plat 1 80 LP'ydik. 15 puan gelmiş. TR sunucusundayız. Biliyorsunuz 45.000 hasar vurmuşum. Video bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda çekilişe katılmak için aşağıda açıklama kısmına o linki koydum. Oradan da katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Ah, kabul etti. Eyvallah dedim. RP'sini attım. Let's go. <laughs> Adam gülüyor lan. Yalan mı sandın? Agam. GGVP yazalım.